Merhaba arkadaşlar ben Sefa. Hatırlarsanız ada macerası yapmıştık. Bu da ikinci bölümü. En son adayı büyütecektim ve büyüttüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi adamız büyüdü. Bu bölümde kendime küçük bir sığınak yapmak istiyorum. Başka tarla yapmak istiyorum. Bir de arkadaşlar bulabilirsem olta bulmaya çalışacağım. Şuradaki adaya gitmek istiyorum. Galiba orası maden adası. Hemen ilk öncelikle arkadaşlar bir tarlamızı mı yapsak? Arkadaşlar bir şey hatırladım. Bizim koyunlarımız vardı değil mi? Koyunlarımıza yer yapalım arkadaşlar. Hemen çitlerimizi yapalım. Çit nasıl yapılıyordu bakayım. Çit galiba şu çubuklarla yapılıyordu. Tam olarak nasıl yapıldığını unuttum. Böyle miydi acaba? Arkadaşlar biz biraz daha çubuk yapalım da. Belki şimdi olur. Tam olarak nasıl yapılıyordu ya? Heh, şurada çit kapısı, şurada çit. Böyle yapılıyormuş. Biraz daha çit. Bu kadar çit yetmez. 12 tane çit yapmak istiyorum. 12 yeter. 12 olsun. Evet, 12 yeter. Yarısı koyunlar için, yarısı da inekler için olur. İki tane de çit kapısı yapalım. Çit kapısı nasıl yapılıyormuş? Çit kapısı için gerekli malzemeler çubukmuş. Bir şuraya. Biraz da şuraya koyalım. Evet, çubuklarımızı alalım. Tamamdır. Şimdi bir tane yaptık. Bir tane daha yapacağız. O yüzden iki tane, dört tane daha çubuk yapmamız lazım. Hemen şunları alalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma ne kadar çok abone olursa o kadar mutlu oluyorum.
Evet, şunları koyalım. İkinci çit kapımızı da yapalım. Tamamdır. Oluyor. Hemen hayvanların yaşaması için bir yer yapayım. Nereye yapsam? Şuraya yapalım. Alalım ilk önce meşe çitlerimizi. Arkadaşlar meşe çitlerimizi aldıktan sonra hemen şunları şöyle dizelim arkadaşlar. Hemen böyle dizelim. Yetmeyecek gibi geldi ama. Hemen. Belki ikisini birleşik yaparım. Yo, yetmeyecek. İkisini birleşik yapayım en iyisi. Yoksa olmaz. Yetmez. Biraz daha çit için çevirelim. Hemen çit tarifine bakalım. Nerede çitler nasıl yapılıyordu? Şöyle. Bunu böyle koyduktan sonra arkadaşlar şunu bir koyamadım. Şimdi şunları alalım. Yanlara koyalım. Şunları yanlış koyduk. Galiba böyleydi. Bu çit kapısıymış. Çit nasıldı? Çit nasıl yapılıyor? Ha, arkadaşlar çit böyle yapılıyormuş. O zaman biraz daha çit yapalım. Arkadaşlar hemen şunların yerini yapalım, diğer adaya gidelim. Bu bölümde diğer adaya gitmek istiyorum. Belki bu bölüm tarla yapmam, direkt diğer adaya giderim. Sonuçta az bir şey yiyeceğim var. Bir dahaki bölümde bu adayla ilgilenirim. Belki orada değerli eşyalar vardır. Maden adası ya. Arkadaşlar umarım kolay yoldan bulurum.
Yanlış yaptık. Arkadaşlar şurayı hemen düzelteyim. Zaten üstümüzdeymiş. Görmedik. Kıralım. Evet, kırdık. Hemen şuraya da bir tane çift kapısı koyalım. Bir tanesini fazladan yapmışız. Bir şey olmaz, neyse. Şuraya girelim. Şimdilik arkadaşlar koyunlar daha mantıklı. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Eğer demir falan bulursak o gideceğimiz yerden arkadaşlar bunlar için yünlerini kırparız. Çıkma. Geç içeri. Geç, hayır. Hayır arkadaşlar, çıktılar. Düşmeyin sakın denize. Arkadaşlar bunlar nasıl çıkacağız? Arkadaşlar ben bunları içeri alıp geliyorum. Çünkü sıkıntı çıktı. Arkadaşlar sonunda getirebildim. Zar zor getirdim ikisini de. Sabah oldu getirene kadar. Arkadaşlar şimdi şu adaya gidelim hemen. Bir dahakine daha tedbirli olacağım bunlara. Hemen şuradan teknemiz neredeydi bizim? Şu taraftaydı galiba. Şu tarafa koymuştum. Aha, şurada. İnşallah tekneyi düzgün kullanabilirim ya. Bakalım kazmamız var mı? Taş kazmamız şu an. Taş kazma yapalım. Dikkatli olalım, suya düşmeyelim. 3 tane taşımız var, yapılabilir. Hemen taş kazma. Bakalım. Tamamdır, yapıyoruz. Hemen gidelim diğer adaya. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk öncelikle Teknemize binelim. Umarım doğru kullanabilirim. Çünkü kullanması zor benim için. Hemen şöyle şu tarafa dönelim. Şöyle mi gideceğiz? Dönme işleri falan alışık değilim arkadaşlar. Doğru gidiyor muyuz? Evet, doğru gidiyoruz. Hemen hızlıca gidelim şu adaya. Bayağı hızlı gittik arkadaşlar. Bu ne hız? Hemen indik. İndik mi inemedik mi anlamadım ki. Hı, tamamdır, indik. Böyle bir yerler var. Bir üst taraflara bakalım, belki başka bir şey vardır. Yok. Arkaya bakalım. Bir şey yok. Anlaşıldı arkadaşlar. Şurayı kıracağız. Ve içeriden bir şeyleri arayacağız. Bakalım. Buradan mıydı? Nereden gitti? Heh, şurası. Hemen kıralım. Bunları yeter kırmamız. Burada böyle bir iniş yeri var. İnelim bakalım. Galiba arkadaşlar bu adada çok keşfedilecek bir yer yok. İki tane yol bakalım. Burada bir yer yok. Bir şey yok. Sadece meşaleler aydınlatılmış. Burada da yok arkadaşlar. Kapı falan da yok ki kapının arkasına koyun diyeceğim. Şu tuzak kapılarını niye böyle koymuşlar? Sırasıyla en üstten açalım hepsini. Bence arkadaşlar bu tuzak kapılarında bir iş var da. Tuzak kapılarından şüpheleniyorum. Hemen sırasıyla açalım. Bunda bir şey yok. Hemen dönelim. Şunu açalım. Bunda da bir şey yok. Bunda da yok. Şu üstü açalım. Arkadaşlar buraya saklamışlar. Bakayım. İçinde <gasps> 18 tane elmas. Arkadaşlar bu ne? Daha ikinci bölümünde. 10 tane kömür. 3 tane ençli yani büyülü altın elma. 14 tane demir. 6 tane altın külçesi. Zengin olduk zengin. İkinci bölümden. Arkadaşlar hemen gidelim. Adamıza hemen. Sefa koş. Zengin olduk zengin. Hayır, suya düştük. Arkadaşlar suya düştük. Hayır.
Hayır. Arkadaşlar. Sudan kurtulup geliyorum. Arkadaşlar sudan kurtuldum. Az kalsın boğuluyordum. Ama bayağı zengin olduk arkadaşlar. Hemen adamıza gidelim. Bu zenginlikle neler yapılmaz ki? Kendime kılıç mı yapsam zırh mı? İlk öncelikle arkadaşlar yünlerin şeyi ne denir ona unuttum. Koyunların yününü kırpmak için arkadaşlar şey almamız lazım. Makas yapmamız lazım. Aklıma bir türlü gelmedi ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük de böyle olsun. Şu karaya çıkalım. Allah'ın izniyle çıkabilirsek. Ne kadar zor ya bunu kontrol etmesi. Hemen şöyle gidelim. Neyse arkadaşlar ya ben bunu nasıl kontrol edeceksem. Ben görüşürüz arkadaşlar. Arada sizlerle beraber görüşürüz bir dahaki bölüme. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.